Azem bana ne olur yardım et.
Eğer bir yola çıkacaksak birlikte bilmen gereken bir şey var.
Tamam söyle.
Nereden başlayayım?
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Perşembe akşamlarının sevilen dizilerinden olan İnci Taneleri'nin yeni bölümündeki tüm detayları merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Nehir, Azem'in kendisine ulaşmasını engellemek için elinden gelen her şeyi yapsa da Azem ona ulaşacaktır. Yalnız Azem ilk başta Nehir'i tanımıyormuş gibi davranacaktır ve Nehir bu duruma çok sinirlenecektir. Zaten öfkesi vardır ve böyle davrandığı için daha çok öfkelenecektir. Ama elinde sonunda Nehir ve Azem arası iyiye gidecektir. Bu da Dilber sayesinde gerçekleşecektir. Evet evet yanlış duymadınız, Dilber sayesinde. Bu olayların üstüne Cihan babası ile ablasının tam ortasında hangi tarafı seçeceğini bilemez haldedir. Babası kendi tarafına çekmek ister, aynı şekilde ablası da kendi tarafına çekmek ister. İki tarafı idare etmesi Cihan için çok zorlu bir süreç kapsayacaktır. Üstelik bir yandan da Rezan ile başlarının belaya girmesi an meselesidir. Dilber hayatına bir karabasan gibi çöken Zahir'den tamamen kurtulmak için gözünü iyice karartmış durumdadır. Hatta onu öldürmeye bile teşebbüs edecektir. Bu olayların üstüne bir de Piraye Cenk'le olan ilişkisini bitirip Azem'e yeni bir adım atmayı düşünürken hayatının en büyük şoklarından birini yaşayacaktır. Dizinin reytingleri böyle gelmeye devam ederse final yapma ihtimali var ama bu sezon değil bir sonraki sezonda büyük bir ihtimalle final yapacaktır. Peki siz final yapmasını istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz? Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı lütfen yorumlarda bahsediniz. Çünkü sizin düşünceleriniz bizler için çok değerli ve kıymetlidir. Bu arada diziye destek olmak istiyorsanız ve final yapmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara final olmasını yazabilirsiniz. Bu sayede hem desteklerinizi belirtmiş olacaksınız hem de sayımızı bilmiş olacağız.